Burayı açak da şimdi çaparlar. Tamam.
Ahmet. Şöyle yapabilir miyim? Dur dur. Ha şey, konfeti yapacağım. Hayır. Dur şimdi.
Hocam sen hızlıca gel. Hadi. Oradan çık çık. Bas, bas.
Kar geldi, bereket geldi. Tabii ki bu sezonu başlatıyoruz bugün itibariyle. Şehrimize, ülkemize ve kayak sever dostlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Malum Erciyes Kayak Merkezi dünya standartlarında Türkiye'de bir numara olan bir merkez. Burada on dokuz tane mekanik tesisimizde, kırk tane e, pistimizde yüz yirmi kilometre civarında pist uzunluğuyla gün boyunca istediğiniz noktalardan rahatlıkla geçişler yapmak suretiyle kayabilirsiniz ve gününüzü rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. E, dolayısıyla geçen sene iki buçuk milyon misafirimiz olmuş idi. Bu sene erken sezon açmakla e, inşallah bunu daha da katlayacağımıza biz inanıyoruz. E, yirmi yıl içerisinde de sezonu en erken başlattığımız bir dönemi yaşıyoruz. Mevlam lütfetti. Beklediğimiz kar bereket olarak Kayserimize yağdı. Karıyla, suyuyla, e, termal e, ortamıyla ve tabii ki yüksek irtifa merkeziyle değişik sporlara hem etkinlik ortam sağlayan hem de misafir eden bir güzel Erciyes. Otel sayımızdaki artışlarla, yatak kapasitemizdeki artışlarla, ulaşım kolaylığı ile İstanbul'dan çıkan bir vatandaşın, kayak severin bir saat içerisinde Kayserimize uçakla gelip ardından yirmi dakikada otoban gibi yollarımızda kayak merkezimize rahatlıkla çıkacağını paylaşmak istiyorum. Eziyet yok. Burada konfor var, burada gerçekten kalite var, güler yüz var ve inşallah uygun fiyatla da hizmet söz konusu. Ben ekibimizi kutluyorum, teşekkür ediyorum. Sezonumuz hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ne bileyim. Hoca biraz süre ki.
Abi bu heyetten onu almak gerekiyor mu?